Ne yapıyorsun burada?
İyiyim, sağ ol. Neyse. Sana layık değil ama küçük bir hediye. Zeynep sensiz olmuyor. Yapamıyorum kızım. Sen daha iyilerini hak ediyorsun tabii ki. Ne yapalım? <laughs> Gülüşünü özlemişim ya. Acaba diyorum yarın akşam bir yemek falan mı yesek? Biraz konuşsak ne dersin?
Ee, Mete çok güzel ama inan bana ait bir şey değil. Sen bunu başkasına ver. Tamam mı? Al bakalım. Tamam. Hadi iyi geceler. Allah'ım sen sabır ver ya.
Musti, keyfin yerinde bakıyorum. Fatih, düşünme, çalış.
Rauf üniversiteden çıktı.
Ee, merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun.
Ee, ya ben bir randevuyu iptal ettirmek istiyordum da.
Tabii, isminiz neydi?
Ben değil, e, Rauf Çınar hastanın adı. Bu pazartesi gelemeyecek, her pazartesi geliyordu. Biraz ağrıları şeyleri var.
Rauf Çınar.
Evet.
Öyle bir hastamız görünmüyor.
Allah Allah.
Siz isterseniz bir de bir merkeze sordurun.
Ha yok yok, gerek yok. Ben <laughs> yanlış anladım herhalde. Bana söylemediler mi? Neyse. Evet. Teşekkürler, iyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Rauf Çınar diye bir hastaları yok.
Çok özür dilerim. Pardon. Pardon.
Allah.
İyi çalışmalar. Ee, birisi bunu düşürdü zannediyorum. Benim ameliyat yetişmem gerekiyor hemen. Ee, isterseniz bir anons edin.
Tamam hocam.
Rauf Çınar dediler herhalde. Bakarsınız.
Toprağım ne haber ya? Erol ben ya, Avrupa Yakası Şube'den.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim de. Vallahi kısa misafirliğe geldim. Tek günlük burada bir eğitim var. Hepimizi topladılar. Haberin yok mu?
Benim haberim yok.
Yapma ya. E, müdür etrafta geziyor vallahi, herkes konferans salonunda diye. Hepimizi sırayla aldılar. Ben şimdi çıktım, belki sıra sendedir. Tamam.
Eyvallah toprağım.
Ben bakarım buraya hadi. Hadi kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Girdim.
Geçen hafta pazartesi aynı saat. Bütün giriş çıkışlara bak.
Tamamdır abi.
Sayın Rauf Çınar, Sayın Rauf Çınar, telefonunuz danışmadadır. Lütfen girişe gelerek teslim alınız.
Bekle burada.
Şoför farklı.
Merhaba, Rauf Çınar ben. Nerede düşmüş?
Bilmiyorum efendim.
Kim bıraktı telefonu?
Bir doktor getirdi.
Adresi verdiler mi?
Verdiler efendim.
Güzel, gidelim.
Ne oldu lan? Şimdi bütün koğuş mu dalacaksınız bana?
Beni gönderiyorlar başka bir yere.
Ee, sen de vedalaşmaya mı geldin öyle mi?
Öyle değil. Helallik istemeye geldim.
Oğlum şaka mı yapıyorsun lan sen? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Komik misin oğlum sen? Şaka mı yapıyorsun lan?
Bilemedik. Ayıp ettik. Affet! Lan bırak yemedik adamı ya.
Yürü.
Allah Allah. Kimin eli uzadı buraya kadar ya?
İstanbul gibisi var mı be?
Sanki başka bir yer gördün de.
Abi şöyle iki dakikalık keyfimi bari sal gözünü seveyim ya.
Ya biz ne zaman böyle ayaklarımızı uzatıp rahatça manzara izleyeceğiz?
Emekli olunca.
Bu işin emekliliği mi varmış?
Yok işte. Sürünmeye devam.
Söz lan size. Bu işten emekli olan ilk insanlar biz olacağız. Tarihe geçeceğiz, tarihe. Uzatacağız böyle ayakları. Manzaraya bakacağız.
Vallahi mi?
Vallahi.
Mekanı bulduk sıradaki gelsin diyorsun abi ha?
En zor tarafı bitti.
Bana pek öyle gelmedi.
Nasıl gireceğiz oraya?
Vallahi o biraz zor görünüyor.
Sağlam korunuyor yalnız ha.
Köşe başı adam kaynıyor vallahi.
Ne var aklında?
İlle de bizim girmemiz gerekmiyor. Biz girmiyorsak onlar çıkacak dışarı. Orası Rauf'un kalbi. Ne için oradan vazgeçer acaba?
Efendim?
Ee?
Ne e? E'sini öğrenirdin dün gece telefonlarımı açsaydın.
Güzel geçmiş.
Bilmiyorum.
Zeynep birazcık detay ver ya, uyuyakalmışım dün.
Bana bak Meltem, yaptığın hiç hoş değildi, tamam mı? Kızgınım sana zaten.
Kızım o adam sana düşmüş. Sen de aynı durumdasın, iyi bile yaptın.
Kara nasıl ulaştı ki sana zaten ya?
Ben şimdi duruşmaya gireceğim, arayayım seni sonra.
İyi tamam. Babamla çiftliğe gidiyorum ben de.
Tamam bebeğim, öptüm.
Ben de seni maalesef.